Akçay Cemre Emlak'tan herkese merhaba. Değerli takipçilerimiz, değerli abonelerimiz, bugün sizlere Balıkesir Edremit Güre tarafında denize sıfır değil de denize ikinci parsel diyebilirim. Bir yerin çekimini yapmak için buraya geldik. Evet, burada şöyle gördüğünüz gibi içi komple yenilenmiş vaziyette 385 yani 400 metreye yakın arsa içerisinde tek, bağımsız bir yerin çekimini yapmak için geldik ve burayı sizlere tanıtmaya çalışacağım. Değerli takipçilerimiz, bina dediğim gibi A'dan Z'ye komple yenilendi. Komple sadece kolonları kaldı. Onun dışında komple binayı yenilemişler, tamir tadilat yapmışlar. Bina arsa 400 metreye yakın bir arsası var. Yine arkasında şu şekilde bir alanı var. İçerisinde mutfağı var, odası var. Şöyle bir alan var. Onun içine girmek istemiyorum. Şimdi sizlere binayı detaylı bir şekilde göstermeye çalışayım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi deniz manzaralı bir yer burası. Hemen çıkıyorsunuz 20 metre. Yan tarafı deniz zaten. Onu da birazdan sizlere göstereceğim. Etrafı gayet güzel, şık, kullanışlı. 4+1 burası. Yani kalabalık aileler için de ideal bir alan diyebilirim. Yine içinde meyve ağaçları, çeşitli meyve türleri mevcut durumda. Bakın şuradan denizi sizlere göstereyim. Hemen buradan çıktığınızda aşağı indiğiniz zaman hemen deniz burası. 20 metre, 15 metre civarında denize bir mesafesi var. Evet değerli takipçilerimiz, böyle denize yakın, müstakil tek yerler bulmak bu bölgede gerçekten zor. Ondan dolayı burayı sizlere göstermek istedik. Şöyle bakın. Dediğim gibi komple tadilatı yapıldı. Çok güzel bir bahçesi var. Deniz manzaralı. Denizin dibinde. Şöyle içeriye doğru bir giriş yapalım. Yine yapmadan önce şurayı da sizlere göstereyim. Bakın yine burada araç park yeri mevcut. Şurası araç park yeri. Hemen villamızın girişi burada. İsterseniz arka tarafına bir havuz yaptırabilirsiniz. O tamamen sizin tercihinize kalmış bir durum.
Şimdi şöyle bakın, hemen girişi burası. Gayet güzel bir girişimiz var. İçeriye giriyoruz. Hemen girdiğimizde bakın sağ tarafta bir vestiyerimiz var. Şöyle vestiyeri sizlere göstermeye çalışayım. Şu şekilde bir vestiyerimiz mevcut durumda. Yine içeriye girdiğimizde şu şekilde sol tarafta bir banyomuz var. Yine banyomuz oldukça geniş ve gördüğünüz gibi komple tadilatları yapılmış durumda ve kullanılan malzemeler de Pierre Cardin'in malzemeleri kullanılmış. Gayet şık ve güzel olmuş diyebilirim. Yine gömme rezerveler tercih edilmiş. Şöyle oldukça geniş bir salonumuz var. Salonla mutfak bir arada dizayn edilmiş. Şöyle gördüğünüz gibi yine geniş camlar bırakılmış. Salondan bile, şu aradan bile denizi rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Şöyle bakın, tamamen sizlere göstermeye çalışayım. Yine tavanlarda LED sistemleri, spot sistemleri hepsi yapılmış durumda. Yine şuradan balkonu göstermeye çalışayım sizlere, bakın. Oldukça güzel bir balkonumuz var. Şu an tek elle kapıyı açamadığım için orayı size gösteremiyorum. Dışarıdan göstermiştim zaten. Yine bakın şurada mutfak dolaplarımız, yine ankastre setlerimiz takım olarak takılmış durumda. Şöyle detaylı bir şekilde sizlere göstermeye çalışayım. Yine mutfak tezgahı arasına aydınlık olması için bir cam bırakılmış. Şu şekilde gayet güzel. Yine yerler birinci sınıf granitle yapılmış durumda. Yine bakın alt katta bir yatak odası var. Yine yatak odası da geniş bir yatak odası. Şu şekilde bakın göstermeye çalışayım. Tavanlarda LED sistemleri, spot sistemleri. Böyle denizin kenarında, denize çok yakın yerde yaşamak isteyenler bizlere ulaşsınlar. Bu yeri onlara hayırlısıyla verelim. Şöyle devam edelim. Yine ısınma sistemine bakın, petek sistemleri var. Aktif olarak çalışmakta.
Şöyle yukarıya çıkalım. Altta bir banyomuz, bir yatak odamız, salonla mutfak bir arada tasarlanmış bir alanımız var. Yukarıya çıktığımızda bakın hemen buradan yukarıya çıktık. Çıktığımızda yine korkuluklarımız yapılmış. Yine gördüğünüz gibi hem üstte hem de alta aydınlık olması için bir alan bırakılmış. Yukarıya çıktığımızda bakın şu şekilde bir banyomuz var. Yine burada duşakabinimiz siyah tonlarında duşakabin tercih edilmiş. Gayet şık olmuş. Şu şekilde gördüğünüz gibi gayet şık ve kullanışlı diyebilirim. Yine gömme rezerveler takılmış. Kullanılan malzemeler de Vitra'nın malzemeleri tercih edilmiş durumda. Yine böyle beyaz tonunda kapılar kullanılmış. Yine kapı kasaları da beyaz tonlarında tercih edilmiş. Şurada bakın yine burada bir odamız var. Üst katta 3 tane odamız var. Yine burada gayet güzel kullanışlı bir balkonumuz var. Şu şekilde bir alanımız mevcut durumda. Şu şekilde. Dediğim gibi yukarıda 3 tane oda var. Odanın bir tanesi buydu. Şimdi şu odayı da göstereyim sizlere. Bakın diğer odamız. Şu şekilde. Bu odamız da denizi görüyor. Şimdi zaten balkona çıktığımda sizlere burayı da göstermeye çalışacağım. Bir odamız da burası. Bakın toplamda 3 tane odamız var. Zaten görüyorsunuz, bakın denizi çok rahat bir şekilde görüyorsunuz. Hemen çıktığınızda 10 adım 15 adımda denize geçiyorsunuz. Evet değerli takipçilerimiz, değerli abonelerimiz, şöyle devam edelim. Burada yatak odasında yine bir giyinme alanımız var. Şöyle gördüğünüz gibi dolaplarımız gayet şık ve düzgün bir şekilde yapılmış. Şöyle gördüğünüz gibi giyinme odasının hemen ilerisinde yine bir ebeveyn banyosu mevcut durumda. Yine siyah tonlarında malzemeler kullanılmış.
Şöyle bakın. Yatak odası. Yatak odasında ebeveyn banyosu ve giyinme odası var. Esas bizim balkonumuz burası. İster balkon deyin, ister teras deyin. Bakın şöyle gördüğünüz gibi üstü de verandayla, ahşap verandayla kapatılmış durumda. Yine ağaçları görüyorsunuz. Gayet güzel ve şık. Oldukça da geniş ve kullanışlı bir, artık balkon mu dersiniz, teras mı dersiniz, onu size bırakıyorum. Bir alanımız var. Yine bakın şöyle denizi buradan çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Hemen sabah kalktığınızda kahvaltınızı deniz manzarası eşliğinde yapmak isterseniz burada kahvaltınızı yapabilirsiniz. Yine zaten şöyle yukarıdan da size göstermeye çalışayım. Burası da bizim bahçemiz. Yine güzel, kullanışlı bir bahçesi var. Şöyle bakın. Şu şekilde bir alan var. İsterseniz bunu yıkıp mesela kendiniz bahçeye katabilirsiniz. Buraya havuz yapabilirsiniz ama artık tamamen kendi tercihinize kalmış bir şey. Nasıl yapmak isterseniz kendiniz yapabilirsiniz. Evet değerli takipçilerimiz, değerli abonelerimiz, değerli izleyenlerimiz. Bir video çekiminin daha sonuna geldik. Bizlere ulaşmak için 0555 721 25 67 nolu telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Onun dışında sahibinden.com, hürriyetemlak.com, adı değişti şimdi, hepsi emlak.com oldu. Zingat.com, ayrıca www.akcaysatılıkevler.com adreslerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Yine onun dışında WhatsApp telefon numaramız, bize ulaşabileceğiniz adres 0555 721 25 67 nolu WhatsApp üzerinden de bizlere ulaşabilirsiniz. Değerli takipçilerimiz, değerli abonelerimiz, bizleri izlediğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Fiyat bilgisi videonun açıklama kısmında, alt kısmında olacak. Fiyatını merak edenler alt kısma bakabilirler ya da bizleri arayabilirler. Evet, hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bizleri izlediğiniz için. Farklı bir videoda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın.